Merhaba arkadaşlar, Mysterious Crime File'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Sizlerle yine Şükür Türkan konusunu konuşmaya devam edeceğiz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bugün programda üst üste bombalar patladı. İlk bomba Fatma Erdem'in teyzesi Ayşe Hanım'dı. Başta bilinen olaylardan bahseden Ayşe Hanım daha sonra bombayı patlatarak bugünden sonra Mustafa'dan şüpheleniyorum. Kendinden suçu atmak için herkese iftira atıyor dedi. İkinci bomba ise Mustafa bugünkü programda Fatma'yı başkalarıyla konuşurken yakaladım, kolundan tutup kapı dışarı ettim demişti. Bunun üzerine Didem Hanım emin misin deyip Mustafa'nın ilk röportajını izletti. Ve orada Mustafa Fatma'yı yakaladım, kavga ettik, sonra dağa gittim. Arkamdan kaçmış gitmiş, evde bir eşyasını bırakmamış dediği görülüyor. Buradaki yalanı ise bir Fatma gitmiş bir ben kovdum şeklinde bahsetmesi Mustafa Erdem'in. Ve son bomba. Askerden dönen çiftin oğulları Tahsin, Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçme programına röportaj verdi. Bu röportajda annesi Fatma Erdem ne dediyse aynı şekilde konuşan Tahsin Erdem, babasını kelimenin tam anlamıyla şoka uğrattı. Ben Tahsin'in konuşmalarından tam olarak emin olmamakla birlikte bazı şeyleri bildiğini ancak söylemediğini düşünüyorum. Bu söylediklerinin de annesi Fatma ve dedesi Ahmet Türk tarafından ezberletildiğini düşünüyorum. İnsanlar hayatlarının her dönemini tam anlamıyla hatırlayamazlar. Önemli anlar hariç. Ancak o önemli anları da hatırlayacakları kesin değildir. Bazı insanlara bazı anılar anlatılırken o kişiler anıları tam hatırlayamadığından anıları anlatılan şekilde hatırladıklarını sanabilirler. Yani kısacası istenilen şekilde manipüle edilebilirler. Bu çok olağan bir durumdur. Çiftin oğulları Tahsin'in de bu şekilde manipüle edildiğini düşünüyorum. Ben demiyorum ki Mustafa doğruları konuşuyor. Mustafa'nın zaten çok usta bir yalancı olduğunu düşünüyorum. Ancak Fatma'nın da neredeyse Mustafa kadar iyi bir yalancı olduğunu düşünüyorum. Zira Fatma da bu zamana kadar herkese kızım evlendi, iki çocuğu var demiş bir insan, kızının on yıldır ortada olmamasına rağmen. Oğulları Tahsin bugün programa canlı katılacakken son anda vazgeçti. Bunun nedeninin bir şeyleri saklama ya da tepkilerden çekinmesi olduğunu düşünüyorum. Umarım bu manipülasyonlar sona erer ve hem Mustafa ve Fatma hem de çocuklara artık doğruları konuşmaya başlarlar.
Sonuçta burada bir insan söz konusu. Hem de kendi canlarından ve kanlarından bir insan. Bir de Ahmet Türk'ün suçlamalarına yani ithamlarına dayanamayan Mustafa Ahmet Türk'e saldırmaya kalktı. Gerçekten bıraksalar Ahmet Bey'i döveceğini düşündüm. Çünkü ciddi anlamda zor tuttular Mustafa Erdem'i. Ben böyle bir şey bekliyordum. Neden derseniz Mustafa Erdem'in sinirli bir yapısı olduğunu ve duygularını sürekli kontrol altına almaya çalıştığından söz etmiştim sizlere. Ancak bugün bu duygularına artık hakim olamadı çünkü herkesin bir kırılma noktası vardır. Bütün bunları bir kenara bırakırsak bir de Mustafa'nın ilk röportajında kızına seslenirken ağladığı da görüldü. Mustafa Erdem, "Kızım Allah rızası için çık gel. Bu annen bizim etimizi acıttı" dedikten sonra gözyaşlarına hakim olamadı. Fatma da bunların üzerine Türkan'a değil benim için gözyaşı döktü. Orada bile benden bahsetti dedi. Haklı olabilir mi? Pek sanmıyorum. Anne Fatma Erdem'in derdinin diğer videolarımda da söylediğim gibi eşinden kendisini kovduğu ve sevgili bulduğu için intikam almak ya da eşini geri kazanmak olduğunu düşünüyorum. Çünkü Fatma Erdem kocasının gözünü korkutarak evliliklerine devam edeceği inancını tam olarak kaybetmemiş. Bu da aralara sıkıştırdığı sevgilisi gerçek değil, kiralık tutmuş ya da bana ağladı şeklindeki cümlelerinden anlıyoruz. Ben hala bu güzeller güzeli Şükür Türkan'ın annesi ya da babası tarafından kendi evlerinde kazayla öldürüldüğünü ve korkuyla kızlarını alelacele gömdüklerini düşünüyorum. Büyük ihtimal anne Fatma Erdem bu konudan ötürü ceza almayacağını, hatta bu konunun zaman aşımına uğrayacağını düşündüğü için bu kadar rahat. Ancak bilmiyor ki kayıp dosyası ile cinayet dosyası zaman aşımları farklı işliyor. Bu konu umarım yetkililerin radarına girmiştir ve en kısa sürede çözüme ulaşır. Ancak ne annenin ne de babanın bu konu hakkında konuşacaklarını düşünmüyorum. Şükür Türkan için adaletin tecelli etmesi dileğiyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, esen kalın, sevgiyle kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.